Hocam, Finliler, Kızılderililer, Macarlar, yani Türkleri her yerde şunlar bizim soyumuzdan geliyor, bunlar da Türk, Kızılderililer de Türk. Her şeyi soruyorlar. Sizin bilginize dayanabilir miyiz?
Evet. Tabi Avrupa Hunları Türk, onlar hiç şüphe yok. Ama şunu söylemek lazım. Kızılderililer Orta Asya'dan gitme. Gittikleri tarihleri M.Ö. 16.000 12.000 arası olduğunu söyleniyor. O dönemde çok tarih flu olduğu için kim Türk kim değildir demek, tespit etmek mümkün değil. Ama ben Kızılderililerin Orta Asyalı olduğunu düşünüyorum. Fakat her Orta Asyalı'nın da Türk olduğunu söylemek mümkün değil. Bunun için yeterli bilgimiz yok. İleride ispat edilirse kabul ederiz. Ama özellikle Kızılderililer arasındaki boy isimlerinin çok ilginç olduğunu, boy isimlerine bakarak bir antropolojik çalışmalarla belki sonuca gidilebilir. Ama yine de dikkat etmek lazım. Herkesi Türk yapmanın gereği yok. Batı tarafına geldiğimiz zaman Fin-Ugor grubunun, yani Türklerin batıdaki amcaoğullarının, doğuda Moğollar, Mançular, Koreliler gibi olduğu gibi Türklerin batıdaki amcaoğullarının Macarlar ve Finler olduğunu söylemek mümkündür. Aslında Finler ve Macarlar birbirine daha yakındır. Biz Altay Dağları'ndan çıkma gibi değerlendiriyoruz kendimizi. Finler ve Macarlar da Ural Dağları'ndan. Peki bunun öncesi nerede? Bunu bilemiyoruz. Bunu bilemiyoruz. Yani bilsek söyleyebiliriz. Fakat Fince'nin, Finugor grubunun ana çatı olduğunu batıda, bundan hem Finlerin hem Macarların hem de bugünkü Moskova'nın doğusunda olan Çeremiş, Mordva, Ostyak gibi çok Samuyet gibi çok sayıda kaybolmuş ya da kaybolmak üzere olan küçük kabilelerin de aslında aynı soydan geldiğini düşünebiliriz. Ama Macarları ve Finleri ve bu bahsetmiş olduğum Ugor kabilelerini Türk yapmak için yeterli delil yoktur. Ama bunların kökeni Ural Dağları'dır. Özellikle Rusya'daki yer ve su isimlerinin çoğunun Fince olması dikkat çekicidir.